Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kirpileri okuyacağız. Dilerseniz videomuza başlayalım. Kirpiler nasıl oldu aslanlardan korkmazlar. Kirpiler vücutlarındaki dikenler sayesinde en tehlikeli düşmanlarına bile korkusuzca karşı koyabilir. Mesela bir aslan saldırdığında önce aslandan hızlı kaçan kirpi uygun bir yerde aniden durarak vücudun arka tarafını hafifçe kaldırıp oklarını aslana yöneltir. Eğer aslan dişleri ile ısırarak kirpiye yakalamaya çalışır. O zaman kirpinin okları aslanın ağzına ve yanaklarına batarak iyileşmesini imkansız yaralar açar. Böylece aslan hiçbir şeye yiyemez hale gelir ve bir süre sonra da ölür. Kirpinin hayatta kalması için onun en uygun özellikleri ile yaratan şüphesiz Allah'tır.